Selam. Arkadaşlar, aracımızdan seyir halindeyken motordan bir ses geliyor. Bir müddet sonra araç stop ediyor. Stop ettikten sonra marş çevirmiyor ve aracı çekiciyle atölyemize geldi. Gelen ses de videodaki gibi. Ve atölyemize geldiğinde ilk önce zincirini kontrol ettik. Zinciri sağlamdı. Isıtma bujilerini söktüğümüzde gördüğünüz üzere 4 numaralı pistonun ısıtma bujisi, şöyle yan yana koyarsam gördüğünüz üzere şu kadar bir parça pistonun içine düşüyor. Pistonun içinden de sübapların arasına giriyor. Sübapları dağıtıyor. Sübabı kırıyor. Ve içeride görüldüğünüz üzere pistonu paramparça etmiş. İki tane sübap kırılmış. Üst kapağımız da bu şekilde.
Murat abi üst kapağımızı da gösterebilir misin? Geç. Evet, iki tane kırık sübap burada. Evet, üst kapak da bu şekilde. Yan çek abi. Yan abi. Yan abi, yan. O şekilde. Evet. Evet. Bir ısıtma bujisinin açtığı yol. Isıtma bujinize gerekli önemi gösterin. Sık aralıklarla değiştirin. En az yılda bir defa değiştirin. Kaliteli aldım deyip 4-5 yıl kullanmayın. Birçok arkadaşımız sadece patlayanı değiştiriyor. Patlamayan ise 5-6 sene gidiyor. En sonunda da bu tarz sıkıntılar çıkarabiliyor.
Piston tepeyi göster abi.
Evet. Pistonun tepe mepe kalmamış abi. Yakın çekim abi. Biraz daha abi. Evet.
Tamam.
Evet abi.
Şimdi ne işlem yapacak abi bu arabaya?
Geçmiş olsun diyoruz. Şimdi rektifiyeciyi çağıracağız. Gömleklere baktıracağız. Gömlekte bir sıkıntı var mı? Ona bakacağız. Üst kapak alınacak. Ve pistonlar alınacak. Piston değişecek.
Sökme.
Motor yapılacak kısaca.
Kolay gelsin.
Sağ ol.